Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi PRCHEATS olarak sizlere nasıl YouTube'da bedava abone kazanacağınızı göstereceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken şey Google hesabınıza ve YouTube hesabınıza bağlanıp PR Cheats'in mevcut kanalına abone olmak. Ardından abone olduktan sonra Windows Shift S yaparak buranın ekran görüntüsünü almak ve açıklamadaki Discord sunucusuna gelip burada abone kanıt kanalına abone kanıtı atıp ardından onayla YouTube abone kanalının açılmasını ve sonra da buradan var olan yukarıdaki kanal URL'nizi kopyalayıp buraya atmanızı rica ediyorum. Bu durumda olacakları söyleyeyim. İlk öncelikle size YouTube abone kanıttan YouTube aboneye erişebilmeniz için gerekli bir perm verilecek. Bu permden sonra da siz burada kanalınıza atabileceksiniz her 6 saatte bir. Her 6 saatte bir size 100 abone gelecek ve bu da isterseniz tabii ki de yan hesaplarınızdan da yapabilirsiniz. Buna engel yok yani herhangi bir şekilde bir şey demiyoruz. Arkadaşlar bu arada burası da after'ı. Linki buraya attıktan sonra olacağını tekrardan gösteriyorum. F5 atıyorsunuz ve gördüğünüz gibi 128 aboneye çıktı kanal. Bunun tekrardan gelmesini istiyorsanız kanalı tekrardan kopyalıyorsunuz dostlar. Devamında da tekrar 6 saat aşamanız geliyor. Bu kanalı tekrardan atıyorsunuz. Ardından onayınız geliyor. Gelip F5 attığınızda abonenizin tekrardan geldiğini görüyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yorum atarak ve videoya like atarak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.